Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim. Ruhumda esen tatlı bir ilkbahar rüzgarı gibisin sen. Elimden gelse gökyüzünden mehtabı bile alıp hediye ederdim sana. Yeryüzünde senden başka kadın yok benim için. Yalnız seni. Her zaman seni seveceğim.